Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber Gülbin?
İyiyim Kaan Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyilik. Deniz geldi mi?
Mola verdi, bahçede yemek yiyor.
Tamam, o zaman bir kahve yaparsın bana. Şöyle güzel bir aromalı kahve.
Tabii ki Kaan Bey. Buyurun. Ne için gelmiştiniz?
Afiyet olsun. Çok zor bir gündü ama sonunda bitti.
Ya ama Kaan sayılı zaten yediklerim ya.
Adnan dayının üzerine geliyor diye rejime mi başladın sen de?
Yo, hep öyleydi. Beni hiç sevmezdi. Ferdi abimciydi o. Hatta evde en sevmediği kişi bendim. Bir kere beni kömürlüğe kilitlemişti.
Kömürlüğe mi kilitledin? Nasıl ya?
Ben çünkü çıkıntıydım. Hep böyle onun açığını bulurdum. Yalanlarını ortaya çıkarırdım. O yüzden bana gıcık olurdu. Doğrucu şirindim yani.
Sen olsan olsan şirine olursun. Ağzının kenarı damla çikolatalı aşkım benim.
Ama yani bana Adnan dayımı anlattırıp yemeğimi aşırıyorsun Kaan.
Tamam tamam. Evet, çok güzel çocukluğuna inmiştik. Devam edelim oradan.
Bence benim çocukluğuma değil de dayımın çocukluğuna inmemiz lazım.
Doğru. Çünkü asıl dayının... Hah, Gülbin kahve nerede kaldı?
İçeride acil bir vaka var Kaan Bey.
Acil bir vaka mı?
Klinik vaka Kaan Bey, yetişin.
Beyefendi iyi misiniz?
Cambur cumbur tangır tungur
Dayı?
Değilim. Psikolojim çok kötü. Allah'ın gücüne gitmiyor ama. Ben yapamayacağım herhalde.
Ee, Gülbin sen bir su getirsene.
Neyi yapamayacaksın?
Bana yardım edin. Bana yardım edin lütfen.
Tamam gel yukarıda konuşalım biraz.
Ay ben çok kötüyüm. Ay, ay Allah sen Allah'ım şimdi. Hadi bakalım. Ah, ah, ah.
Bu yalan söylüyor.
Ben anlarım şimdi.
Ya anlayacak bir şey yok. Düpedüz yalan söylüyor.
Tamam ben bir dinleyeyim.